Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili sizi bekleyen gelişmeler ne diye soracağım. Evet, önümüzdeki süreçte gelişmeler olacaktır muhakkak. Bunlarla ilgili bilgi alalım. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni gelen abonelerime hoş geldiniz diyorum. Dediğim gibi kolektifin enerjisi birazcık yükselmiş olsa da bu bizim için yeterli değil. Kolektif büyüdükçe enerjinin daha da yo- yoğunlaşması lazım. Ama bu enerji hala stabil bir şekilde gidiyor. Aşmamız lazım kendimizi. Bu hepimizin enerjisi. Evet, ben zamansız zamana niyet alıyorum ve soruyorum. Aklımızdaki kişiyle bizi bekleyen gelişmeler ne? Aklımızdaki kişiyle bizi bekleyen gelişmeler ne? Evet, sabrın sonu selamettir dediğimiz durum gerçekleşiyor sanki. Artık bir sözleşmede değer durumu ortaya çıkıyor. Nasıl diyeyim? Geçmişte bir türlü karar verememiş ve bu konudan hep kaçmış olan aklımızdaki kişiler. Bu yüzden biz sabır enerjisinde çok fazla vakit kaybetmişiz. Şimdi artık yeniden bir sözleşme söz konusu. Bundan sonraki süreçte değerler değişiyor anladığım kadarıyla. Verilen sözler yerine getirilecekmiş gibi bir durum var burada. Evet. Aklımızdaki kişilerin kararlı duruşu. Ben geçmişte yapamadım ama şimdi bunu yapmaya istiyorum ve bu konuda da kararlıyım. Çünkü bu şansı kaçırmak istemiyorum. Değer veriyorum ben sana. Sen benim için bir yıldızsın. Çok güzelsin, çok yakışıklısın. Bana e, hayatı gerçekten aydınlatacak biri olarak görünüyorsun. Bu yüzden aklınızdaki kişiyle olan gelişmeleriniz geçmiş enerjilerden sıyrılması ve yeni enerjilere takılı, nasıl ilerliyor olması. Burada aile kavramıyla ilgili bir süreç geçirmişsiniz geçmişte. Ee, bu farkındalık, bu sabır enerjisinde oluşmuş. Çünkü kimse bu süreçte birbirinden uzak durmamış. Yani gönül, ruh olarak uzak durmamış. Şimdi bu adımlar e, küçükken, toyken, şimdi kral enerjisiyle ya da kraliçe enerjisiyle e, tekrardan bu verdiği sözü tutma noktasında enerjiler değişiyor, gelişiyor.
Evet, şu an takip enerjisi de var zaten, görüyor. Siz gerçekten bir yıldızsınız. Bunun farkında. Bu korkuyu da taşımaya başlamış arkadaşlar. Alma verme dengesi kurulacak. Bu zafer kazanılacak illaki dedi bize. Kararsızlıklarından çıkıyor anlayacağınız. Bu gelişme büyük bir gelişme. Evlilik noktasında ya da belki iş anlaşması, belki de bir birlikte yaşamak. Neyse, ilişkinizi tekrar taçlandırma isteği var burada. Enerjiler çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bizi bekleyen gelişmeler neymiş? Görelim. Oo. Bakın <clears throat> yaz ayına birçok kişi evlenebilir. Öyle söylüyor burası. Oh oh oh. Yaz ayına şu an gözlemci rolündeler diye bu gözlemci rolden çıkıyorlar gerçekten. Yaz ayında herkes kendi evini inşa etmeye başlar. Bir yuva oluşturmak, bu yuvayı beslemek noktasına ulaşır. Gözlenmesi boşuna değilmiş demek ki bu kadar sürenin. Sabır enerjisi demişti ya biraz önce. Bu da aynısını verdi. <clears throat> Haziran'dan itibaren Ağustos sonuna kadar yaz. Bu süreçte birçok kişi bu yola gidebilir. İkilemler yok oluyor demek istiyorum. Ee, ve kalp yaraları iyileşecek. Yeni bir inşa var çünkü yeni ev oluşturuluyor. Bu yol sizin yolunuz. Değişim, gelişim, büyük e, kutlamalar olduğunu söylüyor. Dörtlü bir zaman, bu da dört ay sonra yazdır mesela. Olabilir. Ya da her ayın e, dördü, on dördü, yirmi dördü gibi. Burada arkadaşım bayağı büyük bir iş başarmış görünüyor. Güven duygunuz gelişiyor. Ee, bu güven duygusuyla güçe güce gelen bir aklımızdaki kişi var. Bu durum sizi de çok memnun edecek. Arkadaş çok güçleniyor. İşte besleme duygusu var ya, sahiplenme duygusuyla bu size doğru hareket edeceğini söylüyor. on yedi on sekiz diye ve güce doğru gidiyor, görüyorsunuz. Burada iki kişinin birbirine olan güveni tazelenmeye başlıyor. Gelişme bu. Hayatınızda neler bekliyor dedik ya. Çok güzel şeyler beklediğini söyleyebilirim burada. Devam edeyim bakalım. Şu karttan alalım bir de.
<clears throat> Oo, çok güzel. Bakın yine aynı şey çıktı. Bakın yine burada da gözlemci çıktı. Demek ki fazlasıyla gözlenmiş artık süreç. Gözlemeye gerek yok. Şu anda yapı taşlarını üst üste koyarak onarmak var. Bitmemiş bir aşk hikayesi var. Burada bu aşk hikayesinde mutlu bir sonuç sizi bekliyor. Biraz önce yuvaydı, evdi, yazın. Burada da mutlu bir sonuca doğru kaderinizdeki süreç değişiyor. Bu kadersel bir aşk. on numara. on numara klasik tarotta biliyorsunuz kader çarkıdır. Burası kadersel bir aşk. O yüzden bitmemiş. Mutlu bir sonuca doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Görüşmeler başlayacaktır. Sevginiz, şefkatiniz ortada. Bakın kader çarkı yine. on, on. Yani bu ilişki, ruh bağı artık gelişiyor ve bu gelişmeler sizi çok tatmin edecek bir noktaya geliyor. Musmutlu edecek bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Umarım ki bu durumu bir an önce yüzde yüzümüz yaşar. Öyle bir dileğim olsun. Kaderimizde artık bu denge kuruluyor. Ee, duygusal anlamda da, ruhsal anlamda da ya da maddi anlamda da bir denge oluşmak zorunda dedi burası. Aramızda hayaller kuranlar, onların hayalleri ya da aklımızdaki kişilerin hayalleri tamamen bu yolu birlikte götürmek olduğunu söylüyor. Bundan sonraki süreç size eminim ki çok mutlu gelecek. <clears throat> Hiç bozasım yok burayı böyle. Ne bekliyormuş bizi? Ahlak, katılım ve harika, harika. Cesarete gelenler, görüyor musunuz? Burada ahlaksal yönden artık kendini tutamıyor. Çünkü yaptığı e, toplum normlarına ya da insanın e, bu şekilde nasıl diyeyim haksızlığa uğratılması noktasında adaletsizlik olduğunun farkına varmış. Adaletsizlik dedim, adalet çıktı. Bakın ahlaksal olarak yanlış bir durumun içerisinde, tavır içerisinde olduğunu bilen birisi. Çünkü bir eril enerji olarak katılım sağlamak zorundaydı. Hiçbir şey yapmamıştı. Cesareti yoktu çünkü. Korkaktı. Kadın da olsa erkek de olsa. İşte bu kadın kadınlığını göstermedi. Sahiplenmedi ilişkiye. Erkek de aynı şekilde o sorumluluğu alamadı.
Burada geldiği cesaret olayla. Çünkü yük olacağını e, düşündü. Sizin onun için bir yük olacağınızı düşündü. Işığınız parlıyorsa bu ışığın parlaması bile ona yüktür arkadaşlar. Unutmayın bunu. İşte bunun şu anda ahlaksal olarak yanlış olduğunu farkına varmış. O yüzden diyor ki aklımızdaki kişiler artık bir katılım sağlıyorlar ve olayların akışı bir anda değişiyor. Aşk var ortada ve bu aşkı seçiyorlar. Elini, elini taşın altına koymaktan bahsediyor. Bunu yaparken imparator gibi işte bu cesaret var ya. Bu cesaret, of nasıl bir cesaret. Adam bu kadar büyüyor mu? Büyüyor gerçekten de. E, kupayı uzatıyor size. Aşık olduğunu gösterecek. Buna sahip duygu, sahiplik duygusu içine işlemiş. Bakın bu kadar kart attım. Bir tane olumsuz daha kart görmedim bugün. Bugün birçok kişi bunu aşmış görünüyor hayatında. Başka elemanlar da yok burada. Yani başkalarının etkileri de kalmıyor görünüyor. İnşallah hep bu böyle devam eder. Bugün güçlü görünüyorlar. Ya da ben bunu gelecek enerjisi olarak açtım ya, ondan kaynaklı olabilir. Bu bizi bekleyen şey ne dedim ya, ilerisi için açtığımdan dolayı şu an olmasa da ilerisi için bunları bekleyin arkadaşlar. Evet, aşkın tekrardan çözüme ulaşması. Of of of. Ben hep şaşırmaya başladım bugün gerçekten de. Bir yıkım enerjisi geçmişte var. Evet, bu yıkım aslında onun aydınlığı gibi görünüyor. Bu ilişkide hep yıkımlar aydınlık, aydınlık getirmiş. Gerçekten ruhsal olarak birbirinize çok bağlısınız. Kadersel bir süreç takip ediyor sizi. Tekrar bu aşkı başlatmak adına bir çözüm var burada. Bu çözüm neyle ilgili? Şifalanmakla ilgili. Yani geçmişin bütün negatif enerjilerini temizlemek. Hayatınızda size engel olan durumların artık ortadan kaldırılmasıyla ilgili bir çözüm. Bu çözüme ulaşılıyor. Anladığım kadarıyla kutlamalar, kutlamalar, negatif olan bütün durumlar ya da insanlar, dedikodular, laflar, bunun negatif enerjisi ya aklındaki, fikrindeki ya da etrafındaki insanlar, konuşuluyorsunuz çok fazla orada ya da konuşulacaksınız çok fazla. İşte bunların çözümü geliyor. Bunlar artık sizin kendinizi birlikte var etmenin yolları olacakmış. Elinizin kollarınızın bağları burada çözülecek. Onu söylemeye çalışıyor. Aynı alanda çalışanlar olmuş. Ortak alanlarınız var bir şekilde. Ortak tanıdıklarınız var. Onlardan yardım alınarak da yapılan bir şifalanma da olabilir. Ama çözüm geliyor size arkadaşlar. Gerçekten.
Şu havalar düzelmedi. Biraz daha düzelseydi içimizde güneş olacaktı. Aziz hayat ağacı, ağaç, ağaç görüyorsunuz değil mi? Bugün bugün harikalar yaratıyorlar. Aslında bu sizin ortak beklediğiniz şey ne dediğimizde ortak olan geleceğiniz. O yüzden köklenmeniz görünüyor arkadaşlar. Gece gündüz gibi birbirinizi tamamlayacağınız bir süreç. Aziz olarak gelenler çünkü artık sorumluluğu almak istiyor. Ahlaksal bir yönden kendini bir türlü aziz mertebesine çıkaramamıştı. Şimdi bu süreçte aziz mertebesine çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sahiplenme duygusu. Evlenmek, barklanmak, aile olabilmek, onun sorumluluğunu almak gibi yani. Bu konuda geçmişte çok yaralamış sizi. Şimdi de topraklanıyorsunuz. Size bir teklif var ileride. Birbirimizi dengeleyelim teklifi, bir evlenelim teklifi. Seni özledim, sana çok hasretim. Gel birlikte olalım teklifi. Neyse artık. Akıllığında takılı kalan sorular çok fazla varmış. Bunlar merak ettiği şeyler çok. Ve bu merak ettikleri adaletsiz olduğu bir süreçten geçtiği için merak ediyor. Ne oldu? Dengeye gelecek mi? Ne olacak? Öğrenmek istiyorum diyerek hareket etmiş ve kendini büyütmüş bir aklımızdaki kişi var. Hadi bakalım, olgunlaşan bir aklımızdaki kişiyle hayat devam ediyor görünüyor. Bakalım bu da güzel veriyor mu bize bugün enerjisini? Bugün baskın, hicap ve ödün. Evet, diyor ki baskın yedim. Neyin baskınını yemiş bu arkadaş? Yani onun üzerine bir kart atalım da ondan sonra konuşalım. Evet, şöyle söyleyeyim ben size. Kendi hayatında sıkı sıkıya tutunduğu bir konuda aydınlanmış. Baskın yedi dediği kendi kendine baskın yemek. E, farkındalığa ulaşmak demek istiyor burada. Ve diyor ki buradan çıkıp artık sahiplenmem gereken bir süreç var. Nedir bu? Sizinle olan mutluluk. İşte şu anda bunu yapamadığı için hicap duyan arkadaş ya da utanç duyuyor. Olduğu durumdan utanç duyan birisi var. O yüzden de kendi gerçeğinden vazgeçmiş görünse de bu kararı vererek oradan çıkması gereken bir sürece doğru ilerliyor. Ve bu karar verilmiş mi? Verilmiş. Artık size ödün verecek. Başkasına değil. Hep başkaları uğruna kendi hayatından feragat etmiş. Mutluluğunu ertelemiş biri var. Ertelemeyecek, bunu dengeye getirmek isteyecekmiş. Sizin enerjiniz parlıyor. İlahi adalet gerçekleşiyor arkadaşlar.
Aynı değnek enerjisinde hareket edeceksiniz. Siz zaten öylesiniz. Işığınız parladığı için karşı tarafın frekansı da sizinle aynı frekansa yükselerek birbirinize karşı veremediğiniz ödünler varsa da ya da karşı tarafın vermediği ödünler varsa da bunları verecek. Çünkü bunu yapamadığı için, güç gösteremediği için utanç duyan bir aklımızdaki kişi olduğunu söylüyor burası. Evet, bunun üzerine bir tane atmak istiyorum buradan yine de. Evet, mutluluk görüyor musunuz? Mutluluğu arzuluyor. Güven duygusu, güven hissettiği bir süreçten geçiyorsunuz ve artık bu güveni birlikte hissedeceksiniz arkadaşlar. Size o güveni verecek anladığınız kadarıyla. İnşallah, hadi bakalım. <clears throat> Pardon. Bugünkü enerjiler o kadar güzeldi ki gelecek enerjisi bu halde sizi kadersel bir sürece götürüyor. Çok güzel bir süreç. Mutluluk sizi bekliyor arkadaşlar. Umarım ki ben şimdi bu bir haftalık süreci soracağım bu haftayı. Bakalım bizi bu bir haftalık süreçte ne bekliyormuş aklımızdaki kişiyle. Bakın kader, kader, kader. Kaderde artık olumlu bir değişiklik zamanı. Kendi tarihinizi yaratacağınız bir dönem. Kılıçlar çekilmiş ama bu sizin kılıcınız. Karşıdan gelen kadersel bir adım var. Bakın kadere dönük yüzü. Böyle bir adım çünkü özlem, hasret. Bu yüzden karar alınıyor. Bu yoğun bir ruh bağlantısı içerisinde olan kişinin telepatik olarak çok fazla iletişimde olduğunuzu gösteriyor. Burada aldığı karar şu: egolarını parçalamak. Çok egosu var bu kişinin ve bu egoları parçalayarak bu haftayı sizi kurtarmak için kurtarıcı şey kullanacağı bir eylem var. Diyor ki mutluluk kılıcıyla zevcim olacak yâri kurtaracağım. Evet, bu sizi kurtarıcı anlamına geliyor. <clears throat> Burada kılıç sizin elinizde ama o elinde kupa. Bunun mücadelesini verecekmiş yoğun bir şekilde. Bu hafta tutkuyla başlamak, duygularını sunmak noktasında egolarını parçalayarak gelen bir eril enerji var. Arkadaşlar bugünün enerjisi çok güzeldi. Retronun etkisi burada bayağı gösterilmiş belli. Çünkü sıkışık enerjilerine çıkmışlar, kararlar alınmış çoğunda. Bu süreç güzele doğru gidiyor. Alın kabul edin. <clears throat> Beğenin de beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.